Evet arkadaşlar, ben Yiğt Ali bu sürekli bir izleyeceğiz. Ama kahve olsun diye Fantamı aldım. Demirli. Ha. Hadi. Bir. Göster. Üç, iki, bir. Dur bir dakika. Hala abone olmadıysanız abone olun. Hatta like bile atmamışsınız. Hadi o zaman başlayalım. üç, iki, bir. Abone olduysan, like attıysan hadi başlayabiliriz. Ve diğer tuşunu atmayı unutmayın. Evet, neyse. Hey. Kendimi göstereceğim mecburum da böyle yapacağım. Bir gösteriyorum kendimi. Tamam, gösterdik. Ve Fanta. Önce ben de şurada bekleteyim. Şu Fanta yeteneği. Oh. Oh, kahveye. Kahve. Kahve gibi açıldı. Açayım. Bir yirmi şarjım kalmış, neyse. Hemen bitecek video. Güzel kuzey ata. Ama videolar videosun. Shorts'unda olabilirsiniz o videoyu. Shorts'u varmış onun da benim gibi benim. Onun da bence telefonu var da neyse. Hayır. Neyse. Evet. Şu videoyu açayım. Tamam. Hadi kendimi göstereyim. Tamam, gösterdim. Evet, televizyonu açayım. Açtım. Neyse. Oh, ne güzel. Ne güzel. Anam ne güzel. Ne güzel. Ne güzel. Abi ne güzelmiş bu. Neyse bu videodu. Gösterelim. Kapattım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ama bizim grubumuza katılmak için like atın, zil tuşu açmayı unutmayın. Tek yaptığınız gereken var. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.